Kumbarayı aldı.
Aynen o.
Şurada. Bak kumbarayı alıyor.
Octavia sigarası. Ha, o mu?
Kumbarayı aldı.
Octavia.
Hemen kaçıyor gidiyor. Geliyor böyle. Yüzü belirsiz şahıs. İlk baş karpuzlara bakıyor. Taşıyamayacağını bildiği için diğer reyona yürüyor. Oradan da üzüm çalıyor. Şey, akrabası falan.
Oo, dur.
Bizim akraban.
Polis mi? Ne yapıyor böyle?
Abi çaldıktan sonra
Alıyor gidiyor.
Bir daha göster Müslüman tam.
Şöyle babam arkasını döndükten sonra geliyor şöyle alıyor kumbarayı şurasına saklıyor. Ondan sonra tam çıkarken babam görüyor şurasını.
Aha.
Ondan sonra babam acilen hemen koşuyor ama zanla hemen o ara sokaklara girip kayboluyor gözden.
Ben de.
İHA.
Ya ben ne yaptın ya? Ramazan ya.
Dün e, babam buradayken babam arkasını dönüyor. Sigara verirken abi buradan alıyor kumbarayı gidiyor.
Aha.
E, bundan önceki günlerde aynı kişi aynı şahıs geliyor dışarıdan karpuz, üzüm, kavun artık önüne ne gelirse reyonlardan alıp gidiyor hep.
Aha.
Biz bunu yetkililerden bir şey bekliyoruz. Bekçiler.